Bir tane testere aldım. Testerenin malzemeleri tam olarak geldi. Evet, ikincisi bir tane matkabımız. Bu herhalde matkap değil, lastik sökmek için kullanılacak olan şey olsa gerek. Biraz sonra bunları da çalıştırarak deneyeceğiz inşallah. Diğer bir şeyimiz de spiral ya da avuç içi taşlama aparatı, makinesi. Şu anda 3 oldu. Evet, dördüncüsü matkap, delici, kırıcı matkap. Bu da gayet güzel ve sağlıklı gözüküyor. Herhangi bir kırık, sakat durum yok. Paketi orada açtırmıyorlar. Paketi farklı boyutlarda açıyor. Evet, bu da el matkabı. Gayet